Afiyet olsun.
Oo, çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Maşallah, maşallah Cevahir. Hayırlı uğurlu olsun her daim.
Sağ ol abi. Allah utandırmaz inşallah. Ha, yalnız artık ben de bu mahallenin esnafı olduğuma göre bana da çay markalarını yavaş yavaş gönderirsin değil mi?
Tabii gönderirim ama marka basmacak yok. Bozuşuruz her daim. Hadi eyvallah, ocak boş.
Ya dur, nereye gidiyorsun hemen ya? Konuşma yapacağım daha. Belki bir iki bir şey kapardım benden.
Eleman ayrıldı. Cevahir hakkında olsun. Elemana ihtiyacım var. Ulvi, koçum, mağdur olduğunda kapım her daim açıktır.
<laughs> Eyvallah abi.
Hadi hayırlı işler.
Hadi selametle Demir abi. Gülme lan. Zanaat öğren biraz. Davetlilerin kuru yemişlerini tazele. Oo, hoş geldin babacığım. Sen bana dükkanı bile açamazsın demiştin. Ben törenle açtım.
Lan her sabah böyle mi açacaksın dükkanı? Batıracağım mı lan beni faydasız?
Aman babacığım sakin ol. Bunlar hep strateji, reklam amaçlı. Bugün burada yenilen beleş kuru yemişler uzun vadede bize neler getirecekler neler.
Bana bak, zaten hastayım, daha da hasta etme beni. Tamam mı? Eğer bu dükkan bir kuruş içeri girsin, sen de o eve giremezsin ona göre.
Nein baba, alles klar, ich bin hier.
Lan git.
Tschüss. <laughs> Buyurun, alır mısınız?
Sizde kabuksuz ağaç çekirdeği var mı?
Yok. Abi ne yapacaksın kabuksuzunu ya? Bunun zevki çitleme de kabuğunda.
Ya benim bu ön dişlerim önden ikiye ayrıktı. Yeni yaptırdım. Tekrar çekirdek çitleyip ikiye ayırmak istemiyorum dişleri. Sen eğer akşama kadar çitlersen gelip bir kilo kadar alırım senden.
Ya yürü git işine ya, benim asabımı bozma. Dişlerinden tutar ayırırım seni ha.
Hop hop hop. Bir dakika, ne oluyor burada ya? Beyefendi problem nedir?
Problem? Bir kilo kabuksuz ağaç çekirdeği istedim. Vermedi.
Ne demek vermedi? Problem yok ya, siz buna bakmayın. Bunda sosyal fobi vardır. Ben akşama kadar çitleyeceğim. Saat beş gibi gelin. Paket halinde size vereceğim.
Aa şöyle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Ne demek? İyi günler. Lan Almanya ahın. Müşteriye böyle mi davranılır lan?
Ya Cevo adam kıl ya. Kabuksuz çekirdek istiyor. Yok diyorum, anlamıyor herif.
Ya ister ister. Müşteri veli nimetimizdir oğlum. Yoksa bile yok ama getirtebiliriz efendim diyeceksin ya. Allah Allah.
Kolay gelsin.
Buyurun hanımefendi, ne istemiştiniz?
Kuddusi amca yok mu?
Yok ama getirtebiliriz.
Ulvi Bey, dükkanın önüne bir sular mısınız?
Tabii hay hay.
Bununla mı sulayacaksın dükkanın önünü Ulvi?
Ya neyle sulayacağım Cevo? Meyveli sodayla mı sulayacağım?
Ulvi beni dellendirme oğlum bak. Boş şişe var dükkanın önünde. Al onu git camiden doldur çabuk.
Siz iki güne bu dükkanı batırsınız söyleyeyim.
Çok biliyorsunuz Şükufe Hanım. Ne istiyorsunuz?
Cevizli kurabiye yapacaktım da. Azıcık ceviz almaya gelmiştim Cevahir Bey. Ya Cevahir.
Ne?
Baksana ya, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
O gün sana vurduğum için kusura bakma. E, Deniz denen <clears throat> kadının niyetini yeni anladım.
Ama ben de senin niyetini anlamıyorum kızım. Ben hep boşa kaçıyorum. Sen durup durup Bilal'e pas veriyorsun lan.
E, Bilal'le ilişkimize bir süre ara verdik. E, ayrıca bana öyle futbol terimleriyle konuşma, sinir oluyorum ha. Açık açık konuşun Cevahir Bey.
Hmm. Bilal'i kadro dışı bıraktım. Ama affedilirse takıma geri dönebilir. Öyle mi Şükufe Hanım?
Vallahi bilemiyorum Cevahir Bey. Aynı mevkiye daha iyi birini bulabilirsem sezon bitmeden göndereceğim Bilal'i.
Tek kelime etme Müfit. Vay be. Lan Cevahir dümbüğüne bak. Şüküfe'yi kandırmak için babasının dükkanını elinden almış. Ama ben sana yar etmem ne Şüküfe'yi ne kariyeri.
İyi günler kardeşim.
İyi günler abicim.
Bize orta boy kese kağıdından bir kuru yemiş tart bakalım.
Ne oluyor lan?
Hangisinden abi?
Fark etmez, daldır daldır. Daldır.
Dur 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 daldırma dur. Abicim önce bir kimlikleri görseydik.
Tart dedim hadi.
Hop. iki yüz otuz gram. Abi iki yüz elliye tamam değil mi?
Yok yok dur.
Yok, günlüktür o, hijyen falan.
iki yüz otuz gram. Hmm. Tebrik ederim güzel kardeşim.
Bir, niye, niye tebrik ediyorsunuz abi?
Az önce aldığımız bir ihbarı değerlendirdik de.
Ne ihbarı abi?
Kuru yemişleriniz ağır bassın diye içlerine kum ve taş koyduğunuza dair bir ihbar aldık. Ayrıca terazinizde eksik tartıyormuş. Fakat yaptığımız test sonucunda bunun gerçek olmadığını gördük. Kusura bakmayın.
Bizim gitmemiz lazım.
Evet, hayırlı işler.
Efendim hayırlı nöbetler. Görüyorsun değil mi Ulvi? Milletin işi gücü yok, bize taş atıyor.
Allah Allah ya.
Oğlum bunlar dükkanı mühürlemediler. Sen taşları koymadın mı kuru yemişlerin içine? Erken ihbar ettik. Ne yapalım, yürü gidelim, böyle taşla kumla olmaz bu işler. Asıl taşı Cevahir'in tekerine koymak lazım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin yaban çiçeğim.
Aa, bakıyorum da sabahki resmiyetinden eser kalmamış.
Var ya geleceğini biliyordum.
Hmm.
Ulvi, ver bakayım oradan yengenin paketini.
Aa, ne yengesi lan? Aa, bu ne böyle Cevahir?
İşte gönül bahçemden ne koptuysa. Bu arada yeri değil biliyorum ama senin o Koyu Bilal var ya bana komplolar kurup duruyor. Belediyecilere asılsız ihbarlar falan, böyle çocuk çocuk hareketler, haberin olsun.
Vallahi beni ilgilendirmiyor Cevahir. Ama siz kavga mavga etmeyin öyle. Sonra herkes benden biliyor.
Tövbe kızım ne kavgası ya, ben artık iş güç sahibi adamım. Serserilikmiş, kavgaymış, hiç işim olmaz.
Merhaba Şüküfe.
Merhaba Mürsel.
Merhaba. Cevahir seninle acil bir şey konuş...
Halt! Nein! Raus Mürsel! Raus Mürsel! Ben şu anda yengenle konuşuyorum.
Acil ama konuşmam gereken şey.
Ben gideyim ya, siz konuşun. Sepet için teşekkür ederim Cevahir.
Bak Mürsel, eğer mevzu acil değilse sen acillik olacaksın ona göre.
Ama sana söylemem lazımdı. Vekil öğretmenliğim bitti. Geçici iş bulmam lazım benim.
Ha. O zaman ben seni mülakata alayım. Ulvi sorular.
Mülakat mı? Çalışamam ben burada. Kudüs amcanın burası.
Hı hı. Birkaç sene sonra kendini kariyer olarak nerede görüyorsun Mürsel?
Ee, birkaç sene sonra artık e, kadrolu öğretmen olacağım.
Hmm. Hedefin büyük yani.
Hedefle alakası yok. Olacak şeyden bahsediyorum. Ama tam böyle Nazlı'nı isteyecekken işsiz kalmam... Of ya.
Evet Mürsel. Entschuldigung, çünkü bu müessese için sen çok yetersizsin. Çünkü vizyonun dar. Ama ben seni Devir abiye yönlendireceğim. Kahveci Devir abiye.
Alır mı işi acaba ya?
Hayırlı uğurlu olsun. Her daim kapımız sana açıktır Mürsel.
Alındım mı yani işe?
Alınmakta ne kelime. Şeref duyarım her daim.
Hayırlı olsun. Yalnız Devir abi, Kudüs'ü amca beni görürse çalışmıyorum ben burada.
Korkma korkma. Kudüs'ü Bey buraya gelmez. Sevmez o kahveyi.
Oh. Kimsiniz alo?
Mürsel oğlum nasılsın?
Kudüs amca? İyiyim, iyiyim.
Ha Mürsel oğlum bu akşam sen bize bir yemeğe gel bakalım.
Hop gelirim. Gelirim. Siz gelmeyin, ben direkt gelirim Kudüs amca.
Hadi sen git. Sabah erkenden bekliyorum işe.
Tamam Devir abi, çok sağ ol. Oh.